Ayşe. Ayşe.
Bırak beni. Bırak. Dokunma bana. Bırak.
Ayşe bir dinle ya.
Neyi dinleyeyim ya? Sen ne iğrenç, ne pislik bir adammışsın. Ne aşağılık bir adammışsın sen. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum.
Sandığın gibi değil bak Ayşe.
Ne sandığım gibi değil ya, ne?
Bilmiyordum Ayşe, ablan olduğunu vallahi bilmiyordum.
Bilmiyordun öyle mi? Öğrendikten sonra da elimi tuttun ama. Aynı çatı altında yaşadın benimle.
Ya Ayşe bir dinle.
Neyi dinleyeyim ya, neyi dinleyeyim?
Seni sevdiğimi dinle. Bari bunu dinle ya. Ayşe elimi sürmedim ben, yapmadım bir şey. Ben oraya amcamın zoruyla gittim zaten ya. Mecbur kaldım, bir şey diyemedim.
Ablamın yüzüne de benim yüzüme de o yüzden bakamıyordun değil mi? Teknede de bunu söylemeye çalıştın değil mi?
Evet.
Baran artık ne söylersen söyle. Hiçbir şey yaptığınız iğrençliği örtemez.
Amca! Amca sen ne yaptın ya ha? Ne yaptın? Hani ben senin aslan yeğenindim? Hani ben senin yeğenin değil oğlumdum? Şu halime bak halime! Neden yaptın ya? Neden? Neden? Bir şey söylesene! Ayşe. Ayşe dur.
Bir daha sakın benim karşıma çıkma Baran. Benle ilgili hatırlayacağın tek şey şu an sana nefretle bakan Ayşe olsun. Anladın mı? Bundan sonra ablam da sen de yoksunuz.
Neden yaptın ya? Neden? Neden? Bir şey söylesene!
Baran. Oğlum benim, aslanım, koçum. Haydi. Haydi bakalım. Nasıl, beğendin mi? Sık bakalım. Sık ulan sık. Şarjörü boşalt haydi. Nereden bilirdim ha? Nereden bilirdim? Ben seni sevdim Baran. Oğlum bildim. Seni babana vermemek için katil oldum ulan. Kardeş katili. Kardeş katili. Kardeş katili.
Şimdi ne olacak? Ayşe konuşsana. Bağır çağır, eve gideceğim de, gitmeyeceğim de, senden nefret ediyorum de ama konuş. Sen susarsan ben biterim Ayşe. Sen gidersen ben kalamam.
Ayşe bir şey desene, konuşsana ya.
Konuşacak bir şey kaldı mı ki? Yok. Bitti. Sen bana en son kolyeyi verip ayrılmak istedin. Ben kahroldum. Ama sonra öğrendim ki amcanla ablam yüzünden. İçim acısa da gurur duydum seninle. Seni sevdiğim için kendimle gurur duydum. Ne olursa olsun dedim. Baran'la ben suçsuzuz. Ama öyle değilmiş. Bu hikayenin tek masumu benmişim. Tek kandırılan benmişim.
Keşke o teknede ölüp gitseydim. Senin gözünde ölmektense onu tercih ederdim. Ayşe gitmeyeceksin değil mi? Yemin ederim hiçbir şey olmadı. Elim bile sürmedim. Odaya girmemle çıkmam bir oldu diyorum.
Ne olursa olsun. Sen o odaya girdin. Sen bir kere o odaya girdin. Sen ne olursa olsun o odaya girdin Baran. Artık hiçbir şey umurumda değil. Sen de ablam da umurumda değilsiniz. İkinizi de istemiyorum artık. Yoksunuz hayatımda.
Baran neredesiniz? Ayşe yanında mı? Baran.
Yanımda. Yanımda ama çok uzakta. Hatay'dı biliyorsun değil mi? Bak gördün ne oldu şimdi.
Neredesiniz?
Çekemde tarladayız.
Tamam, ben şimdi geleceğim. Sakın Ayşe'yi bırakma, tamam mı?
Bırakma.
Siz gidin.
Olmaz.
Baran, hadi biz gidelim.
Dayı nereye gidiyoruz ya? Niye gidiyoruz?
Oğlum onlar biraz baş başa kalsınlar. Birbirlerinin dilini anlarlar. Hadi biz kaybolalım.
Ben zaten kaybolmuşum dayı.
Her şeyi biliyorum. Ebru anlattı.
Amcamın beni nasıl bitirdiğini de anlattın mı? Keşke ne amcamı ne Ebru'yu dinleseydim. Gitmeseydim. Hadi gittim içimde sır diye gömseydim. Söylemeseydim.
Olan olmuş bir kere. Ama sen ahlaksızca davranmamışsın. Hem Ebru'nun dediği gibi. Toz duman dinince Ayşe de anlayacak seni. Burada utanması gereken bir kişi varsa o da Kendal'dır.
Oğlum, ne yaptın sen oğlum, ne yaptın? Oğlum, bak bir şey oldu mu bu kadınla? Yani oğlum bir şey söyle işte.
Ana üstüme gelme.
Ana üstüme gelme, ana üstüme gelme Baran. Senin de başka bildiğin laf yok yani.
Ya çok sağ ol ana ya. İhtiyacım olan tek şey buydu. Azar.
Oğlum ben azarlamıyorum ki seni. Soruyorum sadece bir şey oldu mu olmadı mı diye.
Yok anacığım, olmadı bir şey.
Bağırma Baran.
Bağırtma beni o zaman.
Oğlum bak, madem bir şey olmadı, niye gittin Ayşe'ye söyledin o zaman? Niye anlattın ki her şeyi? Hem niye gelip bana söylemedin?
Ebru Ayşe'ye söylemen lazım dedi.
He. Yani Ebru git söyle dedi, sen de söyledin. Ebru'yu da akıl hocam belledin, öyle mi?
Ana bak yine aynı şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Benim canım yanıyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Sen tutturmuşsun Ebru'yu akıl hocam belledin iyi mi oldu diye. Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Benim derdim senin umrunda değil ki. Varsa yoksa Ebru. Bak ana ben çok sıkıldım bu işten, haberin olsun.
Öyle mi? O zaman ben seni daha fazla sıkmayayım oğlum.
Ne yazık ki insan ablasını kardeşini seçemiyor işte. Bu kadının kardeşi olduğum için hepinizden özür dilerim. Baran. Bak gel dedin geldim işte. Ne kadar yüzsüzüm değil mi? Ne de olsa senin kardeşinim. Ben de onun gibi güçsüz tekiyim. Ne oldu abla? Niye kızdın? Senin yolunda ilerliyorum işte.
Ada?
Ayşe. Ayşe aç kapıyı Ayşe. Ya sen git. Ya git. Ayşe. Ayşe. Ayşe.
Ayşe, Ayşe aç kapıyı Ayşe. Ayşe, Ayşe aç kapıyı Ayşe.
Ayşe.
Gitme şimdi. Baran. Bir süre Ayşe'nin gözüne görünmesen iyi edersin.
O niye?
Uf, kadın ruhundan anlamıyorsun işte.
Ya kızım git başımdan ya.
Utanıyor. Seni gördükçe utancı daha da artıyor.
İyi. Ya tamam anladık, uzatma.
Neler olduğu ya da olmadığı hiç önemli değil. Sadece biraz süre. Ona biraz zaman ver.
Tamam.
Kendine de.
Ada. Sağ ol.
Başa gelen çekilir.
Neyi saklıyoruz?
Ayşe ile Sibel'i benim eve yerleştirelim diyoruz Baran.
Neden?
Oğlum, ikisi yüz yüze bakınca özellikle Ayşe kötü oluyor biliyorsun.
Bu işleri başımıza açan amcam. Onları neden kovuyoruz ben onu anlamadım.
Oğlum bu kovma falan değil ki.
Basbayağı kovma dayı, ne değil.
Bu mu yani bulduğunuz çözüm? En suçsuzu, en güçsüzü kovalım gitsin, bu mu?
Oğlum neden anlamıyorsun?
Evet dayı haklısın, anlamıyorum. Bunun çilesini onlar niye çekiyor ben onu anlamıyorum. Anlatsın bir bana o zaman.
Baran biraz sakin ol.
Ya niye sakin olayım? Neden sakin olayım? Ayşe! Ayşe!
Emine, bir baksana ne oluyor?
Tamam ana, sen sakin ol.
Emine Allah aşkına git bir bak.
Ayşe! Kalk.
Ayşe! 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 Baran aç kapıyı Ayşe!